Design Thinking deyince aslında bir kafa yapısı değişikliği gerekiyor. Bu genelde aslında söyleyeceklerimin çoğu İhsan Bey'in söyledikleriyle çok benzer konular. Aynı madalyonun belki bir ikinci yüzünü anlatacağım. Bu deney, bu kafa yapısındaki en önemli şey aslında her şeyin bir deney olduğu. Yani siz yeni bir projeye başlarken, yeni bir sürece başlarken, yeni bir ürün tasarımına başlarken aslında bu bir deney. Deneyi de deney yapan nedir? Bilim adamı deneyi bitirdikten sonra başardım veya başarmadım değil, ne öğrendim diye sorar. Yani sorulması gereken aslında en önemli soru bu. İkincisi ve aslında en önemlisi, her şeyin biz aslında tasarımcılar olarak, finansörler olarak, farklı şirketlerde çalışan insanlar olarak karşımızda gördüğümüz insan var. Biz her ne kadar finans sektöründe de olsak veya bir ürün tasarımı, mimari, herhangi bir farklı kurulan startuplarda, teknoloji odaklı şirketlerde bile aslında bir insan için. O yüzden de insanı ön plana çıkartıp merceği insan üzerinde tutmamız gerekiyor ve sonuç olarak da aslında design thinking dediğimiz bir alet kutusu. Bu alet kutusunu isterseniz bir sürecin tasarımına, isterseniz bir startup'ın iş modelinin tasarımına, isterseniz bir ürünün, fiziksel bir ürünün tasarımına kullanabilirsiniz. Bunun kaynağı IDEO'nun kurucusu ve işte bizim aynı zamanda Stanford'daki fakültenin de kurucusu David Kelley. David Kelley aynı zamanda Apple'ın işte ürün tasarımcısı ve işte Apple'ın arkasındaki zihin olarak da belki kitabını okuduysanız Steve Jobs'un bilinen bir karakter. Ama aslında Apple ürünleri dışında IDEO'nun ve David'in çok enteresan ürünleri var. Ben de bunlardan bir tanesini bugün seçtim. Bu Design Thinking metodolojisi kullanarak finans sektöründe nasıl, daha doğrusu bankacılık sektöründe bugüne kadar alışılagelmiş bir konsept nasıl değiştirilmiş onu anlatacağım bir video üzerinden. Ve Design Thinking'de baktığımız zaman aslında dediğim gibi İhsan Bey'in söyledikleriyle çok benzer konular. Nedir bu? Yani sonuçta siz biri için bir şey tasarlıyorsanız o kişinin neye gereksinimleri olduğunu, kafasında nelerin geçtiğini, yani aklında ve kalbinde motivasyonların neler olduğunu iyi anlamanız gerekiyor ki ona göre bir şey yaratabilin. Bunun tersi nedir? Elinizde iyi bir teknoloji vardır ve sorarsınız bu teknolojiyi kim ne için kullanabilir? Sonra bu yaptığınız araştırma ve mülakatlar ve gözlemler üzerinden bir sorunun, bir gereksinimin tanımının çıkartılması. Bu tanımın çıkartılırken hakikaten kullanıcının kim olduğu, kaç yaşında olduğu, kadın mı erkek mi olduğu, ne kadar spesifik olabilirsek o kadar bu kolay geçer ve o kadar çabuk Genişleyip bir konuda tekrar daralabiliriz. Sonuçta hemen bir fikrin çıkarılması. Şu anda fark ettim ki bir logo değişikliğine gitmek gerekebilir yakın zamanda. Fikir konusuna geliniyor. Ondan sonra fikirde hemen bir beyin fırtınası üzerinden konunun şey yapılması, nedir onun adı, incelenmesi ve bu beyin fırtınası sonrasında bir prototipin çıkartılması, bu prototipe giden aslında sürecin mümkün olduğunca kısa olması ve prototipin de sadece tekrar ilk başta empati kurduğunuz insanlarla konuyu ve şeyi paylaşmanız açısından, test edebilmeniz açısından yaratılan bir ürün olması ve sonrasında da bunun test edilip iterasyon üzerinden devam edilebilmesi. Bu her ne kadar böyle şey bir süreç olsa da, lineer gözüken bir süreç olsa da biraz önce aslında İhsan Bey'in de söylediği gibi aslında daha çok buna benziyor. Ama aslında işi birazcık da eğlenceli kılan, işi birazcık da yani bu girişimciyi, bu projeyi yürüten insanı aslında heyecanlandıran da birazcık bu. Şimdi bunun üzerinden bir örnek vereceğim size. 2 dakikalık, yaklaşık 2 dakikalık bir video. Umarım nerede video? Bir ATM yeniden nasıl tasarlanabilir?
ATMs have evolved incrementally over the last 40 years. However, the actual interaction experience has remained largely untouched. The goal of IDEO's project for the Spanish bank BBVA was not how to further automate the teller, but rather how to humanize the machine. We started by observing people and their banking experiences. Suddenly, we began to see a whole new opportunity. The 90-degree rotation keeps the queue in the corner of one's eye instead of behind one's back. This lets consumers feel safe. One large slot for cash and receipts gets rid of today's confusing slot clutter, while touchscreen technology gets rid of the button clutter. The interface recognizes the user, remembers the most frequent operations, suggests personalized shortcuts, and offers the most relevant accounts.
From the moment the card goes in the machine until it comes out, all the transitions are visualized. The seamless interplay between the real and the virtual eliminates the moments of doubt. How the bank communicates to customers is now personalized, interactive, and entertaining. The result is human and tangible in a category overtaken by cold functionality. It's what happens when you build a banking experience from user up rather than from components down. It took an unprecedented collaboration across the industry to make this vision possible.
Şimdi bu projeye baktığınız zaman mesela işin enteresan bir tarafı, burada yaratılan ATM'nin günümüzde kullanılan ATM'lerle fiyat açısından, masraf açısından hiçbir farkı yok. Kullanım açısından ATM'lerden çok hakikaten bambaşka bir noktada. Bunun nedeni elimizde bir touch screen teknolojisi var. Bunu nasıl kullanabiliriz sorusu yerine insanlar gerçekten günlük hayatlarını nasıl yaşıyorlar? Bunu 7'den 70'e düşünerek bir güvenlik veya privacy dediğimiz zaman nedir? Birisi arkamda olsun ki önümde ne olduğunu görmesin yerine çok basit bir şekilde yanımda olduğu zaman, araya da bir paravan koyduğum zaman hem ben onu görebiliyorum hem huzursuz oluyorum arkamda biri var gecenin bir saatinde. Hem de yani çok basit bir sonuç, bu çok basit bir çözüm ama bu çözüme ulaşılabilmesi için gerçekten kullanıcının hayatını nasıl yaşadığını, ne gibi şeylere nasıl reaksiyon gösterdiğini iyi anlamak gerekiyor. Ve burada da yani işte design thinking'in aslında dediğim gibi temeli bu. Şimdi biz peki bu konuda ne yapıyoruz? Atölye İstanbul olarak bir yaratıcılık ve inovasyon merkezi adı altında bir organizasyon yarattık. Üç ortağız. Halil Bey sağ olsun benden bahsetti. Ben de aslında finans olarak finansa başladım kariyerime Lehman Brothers'ta. Lehman Brothers'ı 2008'de iflasa sürükledikten sonra teknoloji alanında Zamanında gelen ilgimi şey yapmak için o zamanlar yeni bir startup olan Nest'e girdim. Ondan sonrasında da tekrar master'ımı yapmak için Stanford'da master, hem tasarım hem MBA master'ına. Diğer ortağım Engin zaten tasarım kökenli. O da en son interaktif tasarım üzerine master'ını yaptı. Son olarak üçüncü ortağımız da 3 hafta önce İstanbul'a taşınan Uli. O da son 7,5-8 yılını Apple'da, Apple'ın inovasyon bölümünde bu şu anda kullandığımız birçok teknolojinin geliştirilmesinde ve tüketiciye sunulmasında çalışarak geçirdi. Yani amacımız öyle bir mekan yaratalım ki dedik, herkesin bir fikri var ama belki herkesin bu fikri hayata geçirecek enerjisi yok veya cesareti yok veya İhsan Bey'in dediği gibi doğru koşullar o anda elinde değil ama diyor ki keşke öyle bir altyapı olsa ki ben bunu geçip hayata geçirebilsem. Yani öyle bir mekan yaratalım ki dedik, fikirler üretilebilsin, tasarlansın ve belki de en önemlisi aynı noktada prototipi de çıkartılabilsin. Bu hem dijital hem ürün açısından. Yani bir ortak çalışma alanı kurguluyoruz. Bunun işte küçük bir kısmı bizim Atölye Labs ekibi. Biz de aynı zamanda kendimiz de projeler yapıyoruz. İşte farklı şirketlere danışmanlık olsun, ürün geliştirme olsun, workshoplar olsun. Ortak çalışma alanı. Ondan sonra yaratıcılık için gym dediğimiz bu David Kelley'nin de söylediği, yani herkes yaratıcı doğar ama bir şekilde bu yaratıcı şeyinden zaman içinde arınır. Bunu nasıl geri getirebiliriz insanlara ve yani finans sektörü herkesin işte yani ben yaratıcı değilim, ben konum para denilen bir sektörde mesela nasıl bu insanların içindeki o yaratıcı ruhu yeniden dışarı çıkartabiliriz? Ve bir de daha geniş bir sosyal kitleye hitap etmek amaç. Bu yüzden işte tasarım düşüncesi üzerine, bu design thinking üzerine workshoplar yapıyoruz kurumlarla. Yani onların bir sorununu mesela alıp bu metodolojiden geçirip bir gün içinde nasıl buna çözümler bulunabilir. Ondan sonra yurt dışından hocamız olsun, mentorumuz olsun, insanları Türkiye'ye getirip yine bu konunun tanıtılması için şey yapıyoruz. Bu önümüzdeki hafta yapılacak bir workshop. Bir de bir taraftan da kendimiz zaten amacımız Türkiye'de enteresan bir şeyler yapmak. Hani yurt dışında şu yapılıyor, bunu Türkiye'ye getirdik. Belki bunun birazcık ötesine geçebilmek. O yüzden de bir taraftan ürün geliştiriyoruz. Bir taraftan fikirlerimizi hayata geçirmek için. Bu işte son üzerinde çalıştığımız, şimdi prototipini yeni çıkardığımız bir proje. Yatağınızın üzerinde asılı bir böyle aslında lamba gibi ama aynı zamanda uyku kalitenizi ölçüyor ve gece uyandığınız zaman hafif ışık alıp hafif aydınlanıyor ve ipi çektiğiniz zaman rüyanızı o sırada anlatırsanız sabah uyandığınızda işte iPhone'unuza, iPad'inize geçmiş oluyor. Bunu bir otel için, yani otel Aslında spesifik bir kullanıcı için yapıyoruz ama yani bir noktada da tekrar şeye çıkabilir. Yeniden yani markette satılmaya başlanabilir. Yani özünde mesela bu projede bizim için en önemli şey insanlar hayatının üçte birini uyuyarak geçiriyor ama bunun için tasarlanmış ürünler, servisler, objeler yok. Buna da nasıl biz hani Türkiye'de de sonuç olarak Türkiye'den de bir inovasyon, bir enteresan bir şey çıksın adı altında yola çıkarak böyle bir proje üzerinde çalıştık ve tamamen Design Thinking metodolojisini kullanarak son noktaya vardık. Yani tekrarlamak gerekirse dediğim gibi bu aslında sadece bir kafa yapısı değişikliği. Yani bunu anlattığım hiçbir şey böyle kimsenin yapamayacağı, kimsenin öğrenemeyeceği çok basit konular. Sadece hakikaten bilmemiz gerekiyor ki bizim yarattığımız bütün süreçlerde, tasarımlarda, çözümlerde insan odaklı düşünmemiz gerekiyor. Çünkü son kullanıcı hep insan ve herkes kendini ancak bilebiliyor, karşı tarafı bilemeyebiliyor. O yüzden de empati önemli. Ve sonuç olarak da bunu bir alet kutusu olarak görüp bunu günlük hayatınıza da kullanabilirsiniz. Bir projenizde de kullanabilirsiniz. Şirketinizi yeniden yapılandırmak için de kullanabilirsiniz. Çok teşekkürler.